C H P'nin Türk ekonomisini hedef alan tüketimi durdurun çağrısına tepkiler çığ gibi büyüyor. C H P'nin yerli ve milli ürünleri hedef alan çağrısına ünlüler başta olmak üzere siyaset ve ekonomi çevresinden sert eleştiri geldi. İşte boykot çağrısına gelen tepkiler. Ancak videomuza geçmeden önce Aramıza Katıl adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ünlü futbolcu Mesut Özil de boykot çağrısına tepki gösterenlerden oldu. Özil, boykot adı altında yerli ve milli markalarımıza zarar vermeyelim, toplumsal birliğimizi koruyalım, dedi. T R T bir'de yayınlanan Mehmet Fetihler Sultanı dizisinin oyuncusu Ali Nuri Türkoğlu, "Bırak yorum yapmayı sessiz kalanları da linçlemeye alışmışlar bunun tam adı faşizmdir." Oyuncu Türkoğlu, bu kültürel faşizmi boykot ettiğini duyurdu. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu boykot çağrılarının yanlış olduğunu belirterek, üreten, istihdam sağlayan, yatırım yapan şirketlerin hedef haline getirilmesi ve boykot yanlış, şirketlerimiz siyasi tartışmaların dışında tutulmalı dedi. Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken, esnaf ve sanatkara destek olunması, ticaretin durdurulmaması gerektiğini söyledi. Müstakil Sanayici ve İşadamları Derneği Başkanı Mahmut Asmalı, boykot çağrısını yerli ve milli sermayemizi zayıflatmaya ve küresel sermayeye alan açmaya yönelik açık bir girişimdir sözleriyle değerlendirdi.